Arkadaşlar selam. Udemy'den kurslarınızı aldınız, güzel güzel eğitimlerinizi dinlediniz fakat pratik yapacak alan bulamıyor musunuz? Karşınıza bir makine geldiği zaman makineye yapabildiğiniz tek şey ping atmak mı? Bu sorunları çözebileceğiniz harika bir web sitemiz mevcut. TryHackMe. Bu TryHackMe üzerinden, yani yanlış anlamayın, bu sponsorlu bir video değil. Ben sadece bunu yan, e, sizlere destek olmak amacıyla çekiyorum. Yani bir ücretsiz versiyonu bir de ücretli versiyonu mevcut. Ee, öncelikle ücretsiz versiyonundan bahsetmek istiyorum. Hiçbir şey bilmediğinizi varsayalım. Udemy'den kursları dinlediniz ve direkt olarak bir makineye oturdunuz. Öncelikle TryHackMe üzerinden güzelce bir kaydımızı oluyoruz. Buradan Learn sekmesine geliyoruz. Yani artık İngilizce bildiğinizi varsayıyorum. Ben her videomda siber güvenlik öğrenmenin birinci kuralı İngilizce bilmek derken şaka yapmıyorum. Bu siteler İngilizce. Bu site üzerinden yapacağınız her şey İngilizce. Makineler İngilizce. Kullandığınız işletim sistemi İngilizce. Bu yüzden hayatınız İngilizce olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi belli başlı odalar mevcut. Yani bu odalar, mesela burası Web Fundamentals. Web aplikasyonları üzerinde yapabileceğiniz saldırılara yönelik bir eğitim. Burası CompTIA Pentest. Yani bu farklı bir eğitim. CompTIA hakkında bir fikrim yok. Ee, belki bir gün araştırıp ekstra olarak üzerine bir video yapabilirim. Offensive Pentesting, bu benim aldığım mesela O S C P kursuna benzer içerikler barındırıyor. Tecrübe ettiğim kadarıyla. Orta düzey bir kurs olarak geçiyor fakat e, bir şey bilmiyorsanız, yani başlangıç noktanız kesinlikle ve kesinlikle e, Offensive Pentesting olmamalı. Yapabileceğiniz en güzel, alabileceğiniz en güzel kurslardan bir tanesi Complete Beginner. Mesela buraya gelelim. Buraları sizin okuyup devam ettiğinizi varsayalım. Bu site nasıl çalışıyor? Bu sitenin amacı sizlere, yani sizin elinizden tutarak nasıl makine hackleyebileceğinizi, makineler içerisinde hangi komutları çalıştırabileceğinizi, o komutların çıktılarının neler olduğunu, yani bu komutları gerçekten çalıştırıp çalıştırmadığınızı da test ediyor. Yani bir nevi soru cevap yöntemiyle sizlere bunu öğretiyor. Öncelikle bir kategoriyi seçiyoruz. Kategorimizi seçtik. Ben burada Starting Out Cyber Security, yani Cyber Security'ye başlangıç aşamasında burayı okudum. Ve benden diyor ki beni oku ve ilerle. Tamam, buraya tıkladım. Hemen e, burayı da göstereyim ben sizlere. Burada güzel güzel adam bize burada anlatmış. Cyber Security geniş bir alandır, ıvırdır zıvırdır, buraları okuduğunuzu varsayıyorum. Okuduktan sonra da bunun içerisinde sizlere bir soru soruyor. Bizim bize burada sorduğu şey, legal olarak aplikasyonlar üzerinde açık bulan e, kişilerin e, adı nedir?
Oley, doğru bildim. Penetration Tester, yani e, sızma testi uzmanı. Şimdi Defensive Security kısmına geliyoruz. Buraya okuyoruz. Şansımı deneyeyim, okumadım. Cyber Security diyeyim bakalım. Cyber Security. Aa bak mesela yanlış bilmişim. Bunu okuyup doğrusunu bulup buraya cevabını girip submit dediğimiz takdirde biz bu kursu geçmiş sayılıyoruz. Hemen ben buraya geçiyorum çünkü benim e, artık bir şeyler okumak istemiyorum. Linux Fundamentals. Linux öğrenmek istiyorsanız hemen buraya tıklıyorsunuz. Bize burada güzel bir video vermiş. Video hazırlamışlar. Ve bizim görevimiz neymiş? Ee, ilk komutlarımızı Linux üzerinden çalıştırmak. Belli başlı komutların e, nasıl interaction yaptığını, yani çalıştırıldığında nasıl çıktılar ürettiğini görmek, öğrenmek falan filan. Yani bizim için neden bu kadar önemli diyerek sizlere bunu öğretmeye çalışıyor. Tamam dedim. Devam ediyorum. Linux nerelerde kullanılır? Ivır zıvır. İlk ne zaman Linux çıkmış mesela? bin dokuz yüz doksan bir diyor mesela. Bakalım doğru cevap mıymış? bin dokuz yüz doksan bir. Bunları benim yaptığım gibi Google'dan bakıp yazmayın. Videoları öğrenmek istiyorsanız videoları izleyin. Ben burada yalnızca ve yalnızca hızlı bir şekilde videoda ilerlemek için e, bunları yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda iki tane task tamamlamış olduk. Bunları tamamlaya tamamlaya. Mesela bak burada görmüş olduğunuz e, simge bizim bu e, task içerisinde, bizim bu görev içerisinde bir makine başlatmamız gerektiğini söylüyor. Mesela biz bu makineyi buraya basarak başlatıyoruz. Peki biz bu makineye nasıl bağlanacağız? Tabii ki de V P N ile. Bunu nasıl yapıyoruz? Eğer isterseniz buradan Start Attack Box diyerek e, internet üzerinden bir Kali Linux makinesi çağırabiliyorsunuz. Fakat e, yanlış hatırlamıyorsam ücretsiz versiyonunda bir saat gibi bir kısıtlaması mevcut. Makinemizin I P'si altmış saniye içerisinde belli oluyor. Burada dolum süresi var, yani elli sekiz dakika içerisinde makine geçerliliğini kaybedecek. Tekrar açtığınız takdirde farklı bir I P adresiyle çalışmanıza devam edeceksiniz. Yüklediğiniz dosyalar, e, kurduğunuz bağlantılar, aldığınız shell'ler, her şey tamamen e, sıfırlanacak. Bu yüzden bunun olmasını istemiyorsanız buradan bir saatlik süre ekleyebiliyorsunuz. Bu e, belli bir saatin üzerinde çıkmıyor çünkü yani görmüş olduğunuz gibi burada size bir uyarı karşılıyor. Diyor ki kardeşim daha ne yapacaksın? altı saat mi uzatacaksın diyor. Önce bir sen dene, çalış. Azalırsa yine eklersin. Sıkıntı yok. Sabaha kadar açık tut istersen ama öncelikle sürenin bitmesini bekle diyerekten bizlere uyarı veriyor. Makinemizi çalıştırdık. Evet, ilk makinemi çalıştırdım. Oley diyerek sıradaki görevimize geçiyoruz.
Bize burada görevimizde neler diyor? Buraya komutları girebilirsiniz diyor. Burası mesela terminalmiş. Burası komut sistemiymiş. Komut satırıymış. Burada bize diyor ki echo yazarak herhangi bir şekilde ekrana bir şeyler yazdırabiliriz. Echo tryhackme. Mesela şu anda ekrana tryhackme yazdı. Who am I komutunu çalıştırırsam kim olduğumu gösteriyor. Yani hangi user olarak girdiğimi bana söylüyor. Mesela evet, tryhackme e, ekrana tryhackme yazmak isteseydik ne yazardık? Echo tryhackme mesela submit diyelim. Evet, doğru cevap verdik. Hangi kullanıcı olarak çalışıyoruz? tryhackme kullanıcısı olarak çalışıyoruz. Doğru. File sistemle, dosya sistemleriyle etkileşimde bulunmak. L S yazalım. Listeleyelim komutlarımızı. Kaç tane komutumuz var? C D diyelim. Folder bire girelim. Change directory. Yani bunun e, Türk e, İngilizce versiyonu change directory. L S diyelim. Tekrar listeleyelim. İçi boşmuş. L S L A diyelim. Gerçekten içi boş muymuş? Evet. Change directory deyip iki nokta koyduk ve üst dizine çıktık. Cat access log diyelim. Access log'u şey yapalım, okuyalım. Yani görmüş olduğunuz gibi şu anda bize burada L S komutunun nasıl kullanıldığını, C D komutunun nasıl kullanıldığını, cat komutunun nasıl kullanıldığını gösteriyor. Print Working Directory diye bir komutumuz var. P W D olarak geçiyor. Çalıştığım dizini gösteriyor. Mesela ben şu an home tryhackme'nin içerisindeyim. C D iki nokta deyip home klasörüne geçtim. P W D diyorum. Şu anda home klasöründeyim. Mesela C D slash etc diyeyim. P W e, print working directory diyorum. Bak mesela şu anda etc dosyasının içerisindeyim. Bu bizim neden işimize yarıyor? Bir makinede e, shell açtığımız takdirde, Linux e, tabanlı bir makine ise hangi dizinde çalıştığımızı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü hani ne kadar yukarıya çıkacağım, ne kadar hani hangi dizindeyim, yazma iznim var mı falan diyerekten, yani bunlar örnekler. Şimdi bakalım. On Linux machine what to deploy, how many folders are there? Hemen bir C D diyelim. Kendi e, home directory'mize geri dönelim. Kaç tane folder var? dört tane folder'ımız var. Folder bir, folder iki, folder üç, folder, folder dört. Which directory contains a file? Hangisi dosya şey yapıyor? L S folder iki diyorum. L S folder üç diyorum. L S folder dört diyorum. Folder dördün içinde bir tane not varmış. Görmüş olduğunuz gibi. İlla change directory deyip folder dördün içerisine girip L S diyerek listelemek zorunda değilim. Mesela buradan L S deyip etc içerisini listeleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi listeleme komutunu kullanmak için, L S komutunu kullanmak için illa o dizinde olmanıza gerek yok. Fakat ben şimdi buradan e, cat os release desem bana herhangi bir şekilde, yani az önce listelediğim komuttan bir şey çalıştırmak istesem, şunu çalıştırmak istesem çalıştıramam. Çünkü aynı dizinde olmam gerekiyor çalıştırabilmek için. Bunu çalıştırabilmek içinse e, dosya uzantısını vermem lazım. Her neyse, bunlar e, şu anda sıkıntı değil. Bu dosya neymiş mesela? Cat note nokta T X T diyelim. Okuyalım. Hello world yazıyor. Folder dörtte bir dosyamız varmış. Mesela buradan bulamadıysanız, ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız hint alabiliyorsunuz. Belli başlı komutlar kullanılabildiğini, yani listelemek için kullanılabilen komutları size gösterdik diyor. Hemen bulamadıysan yukarıya çıkıyorsun. Aa, L S komutu. Hemen bunu listelemeyle kullanmalıyım diyor. Mesela. Hello world'muş mesela. Bunu da yazalım. Ee, use C D command to navigate this file. Find out new current working directory. Hemen P W D diyelim mesela. Hangi directory'de çalışıyormuşuz? Burada. C T R L C'ye basmanızı tavsiye etmem. Bu şekilde kopyalama yapmak istiyorsanız. Çünkü C T R L C Linux komut sisteminde e, geçerli işlemi durdur, kır anlamına geliyor. Örnek vermek gerekirse e, biz buradan bir tane Python Python server açalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde komut çalıştıramam. Who am I, P W D, C D, L S herhangi bir komut çalıştıramıyorum. Çünkü şu anda Python aktif bir biçimde çalışıyor. Kopyalama tuşu, yani C T R L C'ye basarsam keyboard inter, interrupt received diyor. Yani e, çalışan uygulamayı durduruyor. Fakat biz neyle kopyala yapıştır yapacağız? İsterseniz sağ tıkla kopyalayın yapıştırın. İsterseniz C T R L sol shift C, C T R L sol shift V ile yapıştırın. Bunlar birazcık fazla bilgi olarak gelebilir. Benim e, Linux videomu, temel Kali Linux eğitimimi izlemediyseniz e, karışık gelmesi çok normal. Ben bunları kendi içeriklerim izlensin, e, daha fazla ünlü olayım, izlenme sayısı artsın, para kazanayım diyerek düşünerek yapmıyorum. İnternet üzerinde bulabileceğiniz en kaliteli ücretsiz içerikleri üretiyorum. Yani bu yüzden e, izlemekten çekinmeyin. Hoşunuza gitmeyen yerleri varsa bunu yorumlarda belirtin. E, şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş deyin. Yani çekinmeyin. Ben ulaşılmaz bir insan değilim. Tek ricam, illegal işler için e, benden hani akıl danışmayın, bilgi istemeyin. Ya şu siteyi nasıl çökertirim, bunu nasıl yaparım diye bana sormayın. Sonucunda insanların zarar göreceği herhangi bir sorunun cevabını vermeyeceğim. Tek çizgim budur. Bu şekilde de devam etmeyi düşünüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi bu site öğrenmeniz için gayet başarılı ve akıcı bir site. Burada dahasına da devam etmeyeceğim çünkü gerçekten e, hani spoiler gibi olacak bunlar. Diğer içeriklerinden bahsedeyim. Örnek veriyorum. Siber defans üzerinden gitmek istiyorsanız bu kursu alacaksınız. Aynı şekilde çalışıyor. Fakat yüzde yüz ücretsiz olmaya, olmayan bazı kurslar var. Bakalım denk gelebilecek miyim? Belli başlı kurslar için geçerli. Mesela Offensive Pen Testing e, kursunda ilk yerleri ben yayında tamamladım. Blue makinesine yayında girdik. Yayınlarımı da artık YouTube üzerinden yapıyorum. Katılmak isterseniz bu zil, zilmili bir şeyler varmış. Onları çalabilirsiniz. Yayınlardan daha önce haberdar olmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ben buraya yayın duyuru kısmına en kötü yarım saat öncesinden duyuruyorum. Katılmak isterseniz oyun yayınımız oluyor. Siber güvenlik yayınımız oluyor. O gün canımız ne isterse. Hiçbir e, kısıtlamamız yok. Ben burada bunları mesela e, ilk dördünü tamamladım ve buraya geldim. Tıkladığımda benim karşıma dedi ki Full TryHackMe'yi dene. Bize para ver, biz de sana makine açalım. Daha öncesinde TryHackMe üzerinden herhangi bir şekilde e, premiumunu kullanmadığım için bu videoda ona değinemeyeceğim. Bir sonraki TryHackMe videosu e, para verilir mi? Para verirsek neler olur? Daha iyi öğrenebilir miyiz? Yani ya kimse kimseye kandırmasın aga. Ben her videomda bir defa en azından doların on oluşundan bahsediyorum. Bu videoda bahsetmeyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ee, hiçbirimiz cebimizden çıkartıp e, böyle yüz lirayı dağıtabilecek, saçabilecek düzeyde insanlar değiliz. Yani en azından ben öyle değilim. Beni izleyen arkadaşlarım böyle durumları varsa çok mutlu olurum. Ee, bunu ben bir şekilde satın alabilirsem ya da eğer e, abi al bak ben sana şu parayı vereyim sen bu videoyu çek diyerekten bana da bağış atmak falan isterseniz bunları da e, alttan ByNoGame üzerinden bana da gönderebilirsiniz. Bu para dilenme videosu değil, e, içerik üreticiyi destekleme videosu bir taraftan. Ben bunu almaya çalışacağım. Aldıktan sonra da e, premium ile alakalı bir video çekeceğim. Hack The Box üzerinde de böyle bir e, ücretli üyelik sistemi mevcut. Hack The Box üzerindeki işleyiş düzenini de farklı bir videoda değineceğim. Çünkü bu iki site gayet birbirinden farklı işleyişe sahipler. Mesela TryHackMe üzerinde az önce gördüğümüz gibi e, sana adım adım ne yapman gerektiğini anlatıyorken Hack The Box seni direkt olarak seni direkt olarak sahaya bırakıyor. TryHackMe ve Hack The Box'ın premium versiyonlarını da ayrıyetten anlatan bir video çekmeyi düşünüyorum. Discord üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram adreslerimi takip edebilirsiniz. Yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız aynı şekilde Instagram ve Discord'da e, takip etmenizi öneririm.
Ee, videoyu arkadaşlarınızla, eşinizle de, tamam lan o kadar da değil, tamam. Abone olup beğenmen kafi yani bence, okey. Teşekkür ederim izlediğin için. Kendine iyi bak. Eğer siber güvenlikle alakalı kafana takılan bir şey varsa soracağın kişiyi biliyorsun. Hadi bakayım, öpüyorum seni. Bay bay.